Zorlu mücadelede bugün galip gelen Mosi Tekstil takımı oldu. Zor rakibi Kareksan takımını farklı bir skorla geçerek yine zirve yolunda emin adımlarla ilerliyor. Murat İce var yanımızda. Bu hafta ismi e, röportajlarda çok geçti. Çok kullandılar. Mosi Tekstil ve Murat İce isimlerini. Murat, bu konu hakkında ve takımın bugünkü genel performansı hakkında neler düşünüyorsun?
Bir haftadır herhalde oynamıyoruz işte. Bir hafta on gün oldu. Ee, sağ olsun Kareksan takım maç aldı. Ee, Evet gel, gel kardeşim gel yanıma. Ee, bizim takımımızın taraftarlarından e, bizi yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar burada oldukları sürece. Askerdeydi, yeni geldi. Teşekkür ederim onlara da. Maça gelince tekrar. Ee, Kareksan takımı sağ olsun maç aldı. İyi takım. Kareksan takımı bu kadrosuyla bir de Hüseyin eksikti. Çok önemli bir eksik bence. Benim de e, takımımda oynayan bir arkadaşım. Çok yetenekli bir futbolcu. E, o da olsa çok daha güzel maç olacaktı. Yalnız gördüğünüz gibi Kareksan takımı çok iyi. E, bir, birkaç tane profesyonel arkadaş da vardı. Sağ olsunlar. E, zahmet ettiler, geldiler. Onlar da Mosi Tekstil'in gücünü görmüşlerdi herhalde oynanan futbolla. E, bizim röportajlarda adımız çok geçiyor. İşte dün F C Çandarlı takım. Hepsi benim kardeşim. Ee, Arap, Günan, Alican. Oynayanların hepsi yani. Mehmet Yılmaz. Benim takımda zaten. Dün burada bir maç yaptılar. İlk maçlarıydı. İlk maç oynayan da Mosi Tekstil'i istiyor. elli tane maç oynayan lider olan da Mosi Tekstil'i istiyor.
Çok iyi takımsınız, ondan olabilir.
Evet. Olabilir. Yani Mosi Tekstil'le maç yapma ayrıcalığını istiyorlar bence. Biz de her zaman her yerde e, herkes de yani ben iddialı konuşmak istemem ama beni zorluyorlar. E, Londra'da da biz halı saha maç oynadık. Ee, onların dediği gibi uzayda da oynarız. Ama ben artık şöyle bir dönüş yapmak istiyorum. Futbol sahada e, oynanır, sahada kazanılır. Futboldan önce dostluk gelir. Gerçekten söylüyorum bunu. Biz bu turnuvada RakipBul, İddaa RakipBul Ligi önemli bir turnuva ama e, sonuçta futbol. Kazansak da olur, kaybetsek de olur. Gerçekten hiç önemli değil. Çünkü olay biraz abarmaya başladı. E, ayrıca takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sinan sağ olsun kardeşim bizi yalnız bırakmadı. Buradan Hasan Ünal'a sevgiler saygılar. <laughs> Bugün bizimle olamadı. Röportajı inşallah izler. Ayrıca Eren kardeşim de ee, röportajında evet evet o yok yok en son röportajında bir yarım dakika bir konuşma oldu.
Farklı kategorilerinizdeyiz dedi. Kuzey ile güney.
Serdar araya girdi. Mosi Tekstil'le haftaya maç yapalım falan diye.
Evet.
Ee, Serdar'ı ben seviyorum. Dostluğumuz var, muhabbetimiz var ama maç teklif etmek kaptanların işi. Kimsenin haddine değil. Kimse boyundan büyük konuşmayacak. Eren'le bizim aramızda, Emrah'la bizim aramızda geçen konuşmaları Serdar bilmeden kimseye maç teklif etmeyecek. Ee, ben onları kırmak istemiyorum. Dediğim gibi saha burada, meydan burada. Bizim, bizim. Siz çok iyi biliyorsunuz. Kimseden kaçmayacağımızı, kimseden korkmayacağımızı. Her, siz gibi herkes çok iyi biliyor. Eren de kardeşim biraz, o da huzursuz oldu bu konuşmalardan. Ee, bir dahaki röportajında gerekenleri o da söyleyecek zaten.
Biz birbirimizi çok seviyoruz. Ne zaman nerede olsa oynarız. Konyalı Ahmet Usta'ya da ya da Bulut, Bulut Mobil'e, oradakilere saygısızlık yapmak istemiyorum. İnşallah finalde onlarla oynayacağız. Hepsine saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler.
Arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim.
Bundan sonraki maçlarınızda bizler de İddaa RakipBul İzmir'le başarılar diliyoruz.
Sağ ol. Biz de RakipBul'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Unuttum. Ee, kardeşimi çok seviyorum, Buğra. Ee, evde partiler düzenliyorsunuz. Çok sevdiğim arkadaşım. Yemek partisi. Ee, Buğra öyle ee, farklı takımlarla oynayıp üçer dörder gol atmakla bu işler olmuyor. Geleceğim burada Mosi Tekstil'e bir gol atacaksın. Ben ee, uzaya çıkan ilk Türk insanı olacağım.
İlk futbolcu olacağım da ilk futbolcu çıkmadı.
İlk futbolcu olacağım. Hayır, ilk futbolcu olacağım. Ayrıca ee, bırak bize üç gol atmayı. Bir golü de geçtim. Kaleciyle karşı karşıya kalırsan sana Kuşadası'nda beş yıldızlı otelde tatil sözü veriyorum. Mosi Tekstil adına. Buradan Refa abiye, takımı dokuz yüz on bire de e, en kısa zamanda maç yapma teklifi gönderiyorum. Çok seviyorum onları ama kazanmak istiyorlarsa Buğra'yı oynatmasınlar.
Çok teşekkürler. Buğra Erdoğan bunları duyacaktır. Ee, yine röportajında pazar günü amfibi harekatla maçları var Red Knight iki olarak. Bakalım neler söyleyecek Buğra bu sözlerinizin üzerine. Çok çok teşekkürler.
Buğra'yı seviyorum.
Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Sağ ol kardeşim.
İyi akşamlar.